iki bin yirmi beş L G S bize bir şeyi çok net gösterdi. Okumayan, anlamayan kaybetti. Anlamayan çok çalışsa bile yine kaybetti. Önemli olan okuduğunu anlamak. Çünkü bu sınav artık ezbere değil, anlamaya, yorumlamaya ve farklı düşünme becerilerini ölçüyor. Ve bu sınavın mesajını doğru okumayanlar iki bin yirmi altıda da aynı hataları yapacak. Sen o hataları yapmayanlardan biri olmak ister misin? Şunu çok rahat gördük. Artık bilmek yetmiyor. Önce soruyu anlayacaksın, sonra çözeceksin. Bu sadece Türkçe'de değil, matematikte de, fende de, inkılap tarihinde de geçerli. Uzun paragraflar içerisinden çözüm yolunu bulmanı istiyor. İçinde bilgiler gizli. Eğer dikkatli okumazsan bildiğin konuda bile yanlış yapabilirsin. İşte bu yüzden iki bin yirmi altı L G S'ye hazırlanırken en kritik nokta şu. Soruya anlam yükleyebilen öğrenci kazanacak. Bazı öğrencilerde şunu gördük. Çıkmış sorulara takıldılar. Ama M E B her yıl sorularını geliştiriyor. Evet, geçmiş soruları, çıkmış soruları çözmek çok önemli. Ama onlara takılıp kalmak geride bırakacak. Farklı soruları, farklı soru tarzlarını, farklı kaynakları çözmek çok önemli. Bu yüzden sadece bilindik, herkesin çözdüğü kaynakların dışına da çıkmalıyız zaman zaman. Özellikle denemelerde. M E B'in yayınladığı örnek soruları da çözeceğiz. Türkçe bu yıl belirleyiciydi. Sorular uzundu. Dikkat dağıtıcıydı. Seçenekler fazlaydı. Fen zorlayıcıydı. Basit formüllerle değil, yorumlarla çözüldü. Matematikte ise ayırt edici sorular vardı. Bu sorularda da yine okuduğunu anlama, mantık yürütme, çözüm stratejileri önemliydi. Özetleyecek olursak, hızlı okuyacağız, güçlü anlayacağız ve pratik yaparak daha çabuk çözeceğiz. Peki iki bin yirmi altı L G S için bu yaz neler yapmalıyız? İlk olarak okuman kötüyse, anlayamıyorsan bol bol paragraf çöz. Daha sonra kitap oku ama sadece roman değil, bilgilendirici metinler, denemeler, hatta gazeteler. Farklı metin türlerine gözünü ve zihnini alıştır. Bunun yanında mantık soruları çöz. Farklı kaynaklar kullan. Kendine küçük hedefler koy ve unutma, bu yaz ne kadar sağlam başlarsan yıl içinde o kadar rahat edersin. Yakın zamanda iki bin yirmi altı L G S için yaz videoları çekmeye başlayacağım. Yazdan başlayarak L G S'ye kadar adım adım birlikte ilerleyeceğiz.